Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle paralarımızı tanıyacağız. Kısaca paralarımızdan bahsedeceğiz. Öncelikle e, paralarımızı nerelerde kullanıyoruz? E, parayı alışveriş yaptığımızda, bir markete, pazara gittiğimizde, sebze, meyve veya da herhangi bir ürün aldığımızda bunları belirli bir miktar para karşılığında alıyoruz. Veya bir mağazaya gittiğimizde e, kıyafet, elbise, pantolon, ayakkabı vesaire bunlar gibi şeyler aldığımızda bunları da belirli bir miktar para ödüyoruz. Aslında hayatın her evresinde aldığımız hizmetler karşılığında biz bu hizmetlere bir bedel ödüyoruz, bir para ödüyoruz. O yüzden paralarımızı tanımamız bizim için önemli. Öncelikle para birimimizden başlıyoruz. Para birimimiz Türk lirasıdır. Türk lirasının kısaltması T L'dir. Türk lirasının simgesi burada görüldüğü şekildedir. Paralarımız ikiye ayrılıyor. Madeni para ve kağıt para. İlk başta madeni paralarımızı tanıyalım. Madeni paralarımızın en küçüğü bir kuruştur. Bir kuruş çok fazla piyasada olmadığı için karşılaşmamış olabilirsiniz. Ama aklımızda bulunsun, en küçük madeni paramız bir kuruştur. Diğer bir madeni paramız beş kuruş. Sırasıyla on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve en büyük madeni paramız olan bir Türk lirasıdır. Madeni paralarımız bu şekilde. Kağıt paralarımıza da bir göz atalım. Kağıt paralarımızın en küçüğü beş Türk lirasıdır. Burada görüldüğü üzere. Sırasıyla sayarsak on Türk lirası, yirmi Türk lirası, elli Türk lirası, yüz Türk lirası ve en büyük kağıt paramız olan iki yüz Türk lirasıdır. Bugün kısaca e, paralarımızı tanıdık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.